Herkese selamlar dostlar. Bu videoda sizlere range konusundan bahsedeceğim. Range konusunu da anlattıktan sonra önümüzdeki haftalarda Power of Three konseptini sizlere anlatacağım dostlar. Çünkü bu iki konu birbirleriyle ilişkili. Bu konuları yorumlarda istediğiniz için hazırladım dostlar. Emin olun yazdığınız bütün yorumları, istek konuların hepsini dikkate alıyorum ve okuyorum ve bunları sırasıyla zamanla beraber her birini kanala yükleyeceğim. Birçok konu gelecek dostlar. Çekmediğim konu kalmayacak. Sıfırdan ICT, sıfırdan Price Action gibi birçok seri gelecek dostlar. Bu YouTube kanalı büyük bir kütüphane ve kendini geliştirmek isteyen, bir şeyler kazanmak isteyen insanların hepsine açık olacak dostlar. Bu süreçte ben sizlere videoları hazırlarken sizlerden tek ricam videoları beğenip abone olmanızdır dostlar. Şimdi ilk olarak range nedir? Fiyatın yatay hareket ettiği alanlardır. Aynı zamanda konsolide bölge, testere ve benzeri isimlerle de anılıyor dostlar. Bu kısımda tek önemli olan şey grafikte fiyatın tamamen yatay bir şekilde hareket etmesidir ve ne yukarı doğru ne de aşağı doğru bir hareket yapmasıdır dostlar. Bunun için çok güzel stratejilerim var. Bunları bu videoda sizlere anlatacağım. Nereden işlem gireceksiniz ve nerelerden kesinlikle işlem girmemelisiniz, bunları bahsedeceğim. Range 3 kısımdan oluşuyor. Range High, EQ ve Range Low. Dostlar biz bu konsolde yatay hareketleri grafiklerde daha iyi görebilmek için Range tool'unu kullanabiliriz. Range tool'unu grafikte eklediğimiz zaman dostlar şu şekilde görünüyor. Bakın sağ tarafında yazdığım gibi 1, 0, 5 ve 0 noktaları var. 1 noktası range high, 0,5 tam bu 1 ve 0'ın orta noktasını gösterir. EQ olarak adlandırırız. 0 bölgesi range low'u ifade eder. Ve bu range teorisine göre fiyat sürekli range low ve range high arasında gidip gelir dostlar. EQ bölgesi de arada sırada destek direnç mantığında çalışabilir. Bunun maddesini anlatacağım birazdan. Bu range tool'un ayarlarını sağ üstte yazdım dostlar. Videoyu duraklatarak bakabilirsiniz. Şimdi üçüncü olarak range yapılarında fiyat sürekli olarak likidite bölgelerinden likidite bölgesine ilerler ve range için en önemli işleme giriş bölgesidir. Dostlar şunu açıkça belirtmek gerekirse ben range tool'unu pek fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Ama sen range belirlemekte zorlanıyorsan, ilk defa bu işlere girişiyorsan range tool'unu kullanmanı öneririm. Çünkü grafikte bir şeyleri daha net görmeni sağlayacaktır. Baktığımız zaman range teorisinde dedim ya bir önceki maddede range low'dan range high'a gider, range high'dan range low'a gider. Sürekli high'dan low'a gidiyor. Aslında bu teoriyi bir kenara bıraktığınız zaman ve grafiğe çıplak gözle baktığınız zaman 3. maddede yazdığım gibi fiyatın sürekli likidite bölgesinden likidite bölgesine ilerlediğini görürsünüz. Aslında ekrana sanal bir 3 tane çizgi koymanıza gerek yoktur. Bakın burada mavi noktayla gösterdiğim bölgeler birer likidite bölgesidir ve fiyat sürekli aşağıdaki likiditeyi aldıktan sonra üstteki likiditeye gider. Üstteki likiditeyi aldıktan sonra aşağıdaki likiditeye gider. Sürekli bu şekilde zigzag yapar. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi trendtir. Trend yönündeki likiditeler her zaman çok daha güzel işleme giriş fırsatı sunar. Mesela yükseliş trendinden sonra fiyat bu şekilde konsolide olduysa ben aşağıdaki likidite bölgelerinden işleme giriş yapmayı daha fazla tercih etmeliyim.
Aynı zamanda konsolide yapılarla ilgili bir video daha hazırlamıştım dostlar. Onun da sağ üstte kartını koyacağım. Kendi range konusunda geliştirmek isteyenler mutlaka izlesinler. Dördüncü olarak range yapısının içerisinde fair value gap varsa buradan işleme giriş aranmaz dostlar. Ama range yapısının dışında bir fair value gap varsa buradan işleme giriş arayabilirsiniz. Bunu detaylandıracağız. Beşinci olarak imbalance bölgeleri tamamen range içerisinde doldurur. Eğer ki benim range'imin içerisinde imbalance boşlukları varsa dostlar, buralar tamamen doldurulur. Imbalance'la fair value gap biliyorsunuz ilişkili konular. Fair value gap'lerden de dolayısıyla buradan işleme giriş aranmaz. Demek ki benim grafiğim konsolide ise ben likidite bölgelerinden işlem aramalıyım. Fair value gap bölgelerinden işlem aramamalıyım. Likiditeden işleme girdiysem fiyatın bir sonraki likiditeye ilerleyeceğini bilerekten burayı hedefleyebilirim. Ama daha güvenli işlem almak istersem imbalance'ların doldurulduğunu bildiğim için imbalance'ları da hedefleyebilirim. Bunların hepsini örneklerle detaylandıracağım. Altıncı maddem, range bölgeleri terk edildikten sonra genelde üst zaman diliminde birer order block olarak görünür ve gelecekte çalışabilir. Örneğin burada 15 dakikalık bir range'im olsun. Range bölgem daha üst zaman dilimlerinde 1 saat olabilir, 4 saat olabilir, günlük olabilir, haftalık olabilir. Aynı yeri incelediğimiz zaman genelde bir order block olduğunu görebiliyoruz dostlar. Bu order block da gelecekte işleme giriş için kullanılabilir. 7. Range yapıları AMD yani Power of Three konseptiyle beraber kullanılabilir. Dediğim gibi bunun videosunu hazırlayacağım. Önce range konusunu anlatmak istedim. Range konusuna hakim olursanız bu konuyu da rahatlıkla yapabileceğinize inanıyorum. 8. Range yapılarının dışında kalan likidite, fair value gap, order block ve benzeri bölgelerde işleme giriş için uygundur. Hatta range yapısıyla birlikte kullanıldığından başarı oranı çok daha yüksektir. Demek istediğim şey şu. Benim burada range alanımı görüyorsunuz. Range alanımın dışında bir bölge varsa ben bunu range ile beraber kullanabilirim. Ama range alanımın içerisinde bir bölge varsa ben bunu kullanamayabilirim. Özellikle fair value gap konusunu demiştik ki range içerisinde fair value gap'lerin çalışma ihtimali düşüktür. Çünkü fiyat sürekli likiditeden likidite ilerliyor. Range'in dışında fair value gap varsa ben bunu ekstradan bir confirm olarak kullanabilirim ve konseptleri bir arada kullanarak benim işlemin başarı oranını artırabilirim. 9. maddem range high, low ve EQ fiyatı destek direnç mantığında çalışabiliyor dostlar. Burada fiyatın genelde 0, 0.5 ve 1 noktalarından sürekli destek direnç olarak yani tepki aldığını görebiliyoruz. Range'in teorisinde böyle bir madde var ama ben bunu çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Dediğim gibi benim için likiditeler çok daha önemli. Gelelim örneklere. Burada Bitcoin'in grafiğini 4 saatlikte baktığım zaman bir range yapısı olduğunu görebiliyorum dostlar. Bunu daha detaylı göstereceğim şimdi. Bunun ben işlemini almıştım. Videosunu da çekmiştim. Sağ üstte koyacağım. Dileyenler bakabilir. Burada bir konsolide yapı olduğu bariz bir şekilde var. Ben ne dedim konsolide yapılar için? Likiditeden likiditeye fiyat ilerler. Aşağı bölgemde mavi kesikli çizgiyle gösterdim likidite var ve range alanının dışarısında bir bölge varsa fair value gap, order block gibi, likidite gibi ben bunları da ekstradan confirm olarak kullanabilirim dedim. Range alanının dışında bir fair value gap var ve ikisini birlikte kullanıp buradan işleme giriş deneyebilirim. Bakın, İşlemden ziyade buradaki size konsolide yapıyı göstermek için likidite bölgelerini belirledim. Mesela incelediğimiz zaman fiyatın sürekli olarak likiditeden likidite ilerlediğini görebiliyoruz. Ve daha çok aşağıdaki likiditelerin verimli çalıştığını görebiliyoruz. Neden? Çünkü ben dedim ki o range yapısı yatay hareketi oluşmadan önceki trendi çok önemli. Bitcoin'in grafiğine baktığın zaman yükselişte. Yükseliş trendinde olduğu için aşağıdaki likidite bölgeleri her zaman çok daha güzel bir şekilde çalışmış ve fiyatın likiditeden likidite ilerlediğini ve oluşturduğu imbalance boşluklarının çoğunu doldurduğunu görebiliyoruz. Buradaki likiditelere geldiği zaman fiyat klasik likiditeden işleme giriş konseptini uygulayacaksınız. Bunları zaten detaylı videolarını hazırlamıştım dostlar. Burada 4 saatlik likidite var. Burayı fiyat aldığı zaman daha düşük zaman dilimine iniyorsun. Örneğin 15 dakikada inebilirsin. 15 dakikalıkta IFVG, Breaker, Mitigation, Mum formasyonu, işte CISD vesaire bu tarz konseptlerin her birinin videosu var. Bunları kullanıp işleme giriş yapabilirsin. Bu kadar basit. Son olarak şunu da bahsedeyim. Ben burada aşağıdan işleme girdiğim zaman dostlar bunu imbalance bölgesinden, yani şuradaki imbalance bölgesi doldurulduğunda kapatmıştım. Bunu daha fazla da tutabileceğinizi size söylemiştim. Çünkü fiyat sürekli likiditeden likidite ilerliyor ve imbalance'larını dolduruyor bilgisi benim elimde olan bir bilgi. Dolayısıyla ben iki şekilde kar alabilirim. Yakın bir yerde likidite bölgesi yoksa imbalance'ların doldurulacağını bildiğim için imbalance'ları hedefleyebilirim ya da likidite bölgelerini hedefleyebilirim. Ben burada bu videoyu çektiğim zaman ise size fiyatın ATH'da gidebileceğini söylemiştim ki gitti. Bu grafik benim 2022 yılının Nisan-Mayıs aylarında tradelediğim bir grafik dostlar. Hani dünmüş gibi hatırlıyorum. Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. EuroCAD paritesine ait bir grafik. Burada bir range yapısı olduğunu görebiliyoruz dostlar. Göremeyenler için buraya bir tool koyma gereği duydum ve fiyatın sürekli likidite bölgelerinden likidite bölgelerine ilerlediğini görebiliyoruz. Düşüş trendi olduğu için ben her zaman üst taraftaki likiditelerden işleme giriş yaptığımda çok daha verimli sonuç alıyorum. Bakın fiyat şuradaki likidite ve şuradaki likidite equal highs oluyor. Şurada alıyor. Fiyat aşağı yıkılıyor. Buranın likiditesini tekrardan burada alıyor, aşağı yıkılıyor. Burada şöyle bir detay verebilirim. Buradaki en üstteki likiditeden işleme girdin diyelim ve aşağıdaki likidite bölgesini hedeflediğini varsayalım. Şimdi sen bu işlemi başarıyla tuttun, bu zamana kadar bekledin ve diyelim ki 970 dolar kârdasın. En aşağıdaki likidite bölgesine gelmesine çok az bir mesafe kala bu işlemi kapat. Ha 970 dolar almışsın, ha 975 dolar almışsın, çok fark etmiyor. Bazen fiyat bu likidite bölgesine dokunmadan yukarı doğru çıkabiliyor dostlar. Dolayısıyla az bir mesafe kala bu işlemi kapatmanız mantıklı olacaktır. Ha, fiyat bu aşağıdaki likidite bölgesini almıyorsa ne oluyor biliyor musunuz? Bakın şurada da almamış. Burada da likidite bölgesini almamış. Burayı almayınca dostlar emin olun fiyat burada biriktirdiği likiditeleri bir gün tıpkı burada olduğu gibi alıyor ve delip geçiyor buraları. Bunun da bilgisini vermiş olayım. İmbalance'ların her birinin de dolduğunu görebiliyoruz dostlar. Hiçbir şekilde imbalance boşlukları boş kalmamış. Hepsini dolduruyorlar.
Yine burada bir range örneğim var dostlar. Güzel bir örnek. Range yapıları 5 dakikalıkta da olabilir. Tıpkı bu grafikte olduğu gibi. 15'te de olur. 1 saat, 4 saat her zaman diliminde olur. Ama tercihen daha güzel başarı oranları için 1 saat ve üstüne belirlerseniz çok daha sizin için rahat olacaktır. Range yapıları Forex, kripto her yerde kullanılabilir ve hatta şu anda hisse senedi grafiğinde bile kullanılabilir dostlar. Bakın burada da bir range yapısı var. Fiyat yükselen trendde olduğu için aşağıdaki likiditeler genelde çok daha güzel çalışıyor. Üstteki likiditeler ise hep fiyat burayı aldıktan sonra hani belli bir geri çekilme verse de genelde fiyatın ana trendi yükseliş olduğundan dolayı genelde aşağıdan long işlem açanlar çok daha fazla kazanıyor. Buradaki en aşağıdaki likidite bölgesini fiyatın almadığını görüyoruz. Arada sırada buradaki her likiditeyi alacak diye bir kural yok dostlar. Ama hemen bir üstündeki şurada belirttiğim likidite bölgesini alıyor ve buradan yukarı doğru çıkıyor dostlar. Burada sizin her bir likidite bölgesinden işleme giriş yapısı aramanız lazım. Solana'nın grafiği dostlar bu dönemde konsolide oluyor. Fiyatın yükseliş trendinde olduğunu biliyorum. Aşağıda likidite bölgelerim var. Üstte yine likidite bölgelerim var. Fiyatın likiditeden likidite ilerlediğini görüyorum ve şöyle bir konsolide grafikte dostlar sizin en aşağıdaki likidite bölgelerinden işleme giriş aramanız lazımdı. Buradaki likidite bölgelerinden işlem hani aramayacaksın da nereden arayacaksın? Bunu bir kendine sor. Ethereum'un grafiğinde iki farklı bölgede iki farklı range dostlar. Bakın burada likidite bölgelerim. Yine hani üstteki likidite alınıyor, aşağıdakine gidiyor, aşağıdakine alıyor, daha da yukarı gidiyor. Buradaki dediğim gibi likiditeden onay yapısı arayacaksın düşük zaman dilimlerinde. Üstteki likidite alınıyor, aşağıdakine gidiyor. Aşağıdaki üsttekini alıyor, tekrardan aşağı alıyor ve buradaki bütün likiditeleri alıyor ve fiyat tekrardan yükselişine devam ediyor. Range yapılarında trend yönünü önemseyin dememin sebeplerinden birisi de bu dostlar. Burada da yine bir likidite bölgesi olduğunu görebiliyoruz dostlar. Bakın fiyat sürekli likiditeden likidite ilerliyor ve imbalance'ların tamamını dolduruyor sürekli olarak. Buradaki örneğe de baktığım zaman dostlar yine fiyatın hani yükselişte olduğunu görebiliyorum. Aşağıdaki likidite alıyor, üsttekine gidiyor. Üstteki likiditeyi tekrar alıyor, aşağıdaki likidite geliyor. Burada bir manipülasyon yapıyor ve tekrardan yükselişe devam ediyor. Burada da çok güzel bir Power of Three örneği var. Hatta bu örneği dersi anlatacağım zaman da sizlere göstereyim unutmazsam. Burada da çok güzel bir işleme giriş fırsatı sunuyor. Range hakkında çok bilinen, bence yanlış olan bir yapı var. Price Action'a dair bazı kırılımlarla ilgili bilgiler var dostlar. İşte kırılım geldi, marketin yönü değişecek. MSB oldu, marketin yönü değişecek vesaire. Bu tarz hani bazı bilgiler range yapılarında yanlış kullanılabiliyor. Mesela buradaki range yapısında işte buradaki likiditenin altında geliyor mum kapattı diyor. Fiyat daha da aşağı gelecek diyor. Bu mesela range yapısından çıktığımızı göstermez. Range yapısından bu şekilde çıkılmıyor. Hani range high'ın, range low'un altında işte günlük, haftalık mum kapanışı olması bu range'den çıktığımızı göstermiyor. Bazen gösteriyor evet ama çoğunlukla göstermiyor. Ben bunun için farklı bir yöntem kullanıyorum kendimce. Mesela diyelim ki fiyat buradaki gibi range low'un altına geldi, mumları kapattı. Bir geri çekilme yaptı tıpkı burada olduğu gibi diyelim. Şimdi burada Range'den hani çıktığını biraz daha doğru bir şekilde yorumlamak istiyorsam ben gelirim buradaki swing low'un altına tekrardan inip burada bir hani mum kapanışı beklerim onaylamak için. Ama burada sadece gelip işte ne kadar uzun olursa, ne kadar güçlü olursa hiç fark etmez. Mum kapatmış olması benim range'den çıktığımı göstermez. Hani bunun örneğini AUDUSD grafiğinde günlüğü alıp, haftalığı alıp, 4 saatli alıp birçok range yapısı var orada. Hepsini inceleyebilirsiniz. Zaten hani önceki dakikalarda da söyledim size, hani range konusunda kendinizi geliştirmek için bir video önereceğim. Sağ üstte karta tıklarsanız bakarsınız demiştim. O videoda da direkt bunun örneklerini gösteriyorum dostlar. Orada bu konuyu çok daha net bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Range konusunda bildiklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur.